Kalitesizlik nedir konusu üzerine duralım. Şimdi sonuçta bizim öğreneceğimiz en önemli konu ne? Kalitesizlik. Kalitesizliği önce öğreneceğiz. Sonra bu kalitesizlik kavramlarını nasıl sınıflandıracağız? Bu kalitesizliği nasıl takip edeceğiz ve verimliliği nasıl çevirebiliriz? Bunlarla ilgili tabii ki burada tüm bilgi, tecrübe, deneyimlerimi sizlere aktaracağım bu eğitim boyunca. Şimdi arkadaşlar, kalitesizlik kavramı yaptığımız tanım üzerinden gidecek olursak, kalitesizlik işletme ve kurumlarda yapılan tüm faaliyet ve aksiyonlar sırasında sistem, personel, malzeme ve benzeri kaynaklı kalite uygunsuzluklarının tümüne verilen isimdir. Yani burada kalite uygunsuzluğu veya kalite ile ilgili uygunsuzluk dediğimiz zaman sadece aklınıza şu gelmesin. İşte üründeki yaşanan bir kalitesizlik gibi düşünmeyin. Veya üretimde bir üründeki tahribat veya eksiklikten dolayı yaşanan kalite uygunsuzluğu diye sadece düşünmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar, kalitesizlik kavramı sistemlerin içerisinde de oldukça yoğun bir şekilde yaşanan bir süreçtir. Maalesef doğru işlemeyen sistemlerin birçoğunda kalitesizlik kavramı en önde yer almaktadır. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Ürünlerde yaşanan kalitesizlik problemleri aslında sistemlerden kaynaklıdır birçoğu. Yani doğru sistemi olmayan firmalar aslında kalitesizliği ürünlerinde birebir görürler. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum burada. Kalitesizlik deyince genelde kalite kontrol birimlerinde yaşanan uygunsuzluklardan ibarettir gibi bir düşünce içine kapılmamanız gerekiyor. Çünkü sistemin içinde uygunsuz bir yapı varsa ve uygun çalışmayan bir durum varsa bu kalitesizliği direkt tetikler. Bunlara örnek verecek olursak şöyle çok basit bir örnek verelim. Şimdi insan kaynakları prosesinde işe alım süreçlerinde örnek veriyorum. Doğru işe doğru insan alım yapılması gerekiyor biliyorsunuz doğru stratejiyle. Siz doğru işe doğru insanı almazsanız işteki doğru olmayan insanın zamanla işletmeye verdiği zarar bu bir kalitesizlik faaliyeti olarak yansır. Peki burada suçlu kim? Yani suçlu arayıcı aramıyoruz tabii ki ama burada suçlu aslında sistem. Kesinlikle kişiler ve şahıslar değil. Yani sizin burada anlamanız gereken şu. Kalitesizliği yaratan unsurların ana fikri, ana düzeni aslında süreçler ve proseslerdir. Siz doğru bir süreç işletmezseniz, doğru bir yönetim şekli oluşturmazsanız, doğru bir proses izleme, proses oluşturmazsanız arkadaşlar, bu size kalitesizlik olarak karşınıza çıkacaktır. Ve daha sonra yıllarca bunlarla ilgili uğraşmak zorunda kalacaksınız. Yani burada tam olarak anlatmak istediğim aslında kalitesizliğin temeli, ana fikri, kalitesizliği oluşturan nedenlerin kök nedeni arkadaşlar bana göre sistemler. Siz doğru bir insan kaynakları sistemi kurmazsanız, doğru bir satın alma sistemi prosesi oluşturmazsanız, doğru bir üretim süreci oluşturmazsanız, doğru bir kalite kontrol sistemi oluşturmazsanız, doğru bir planlama süreci oluşturmazsanız, doğru bir proje yönetim süreci oluşturmazsanız arkadaşlar, doğru bir marka bilinirliği, marka uzmanlığı yönetim sistemleri oluşturmazsanız arkadaşlar, bu size kalitesizlik olarak ya müşteriden geri dönüş olacaktır veya mevcutta işletme içerisindeki iç müşterilerdeki iç proses dayanışmasında ve etkileşimlerinde ciddi rakamlara ulaşan zararları sizin sisteminize verecektir ve bunun üstesinden gelmek için yıllarca çalışacaksınız arkadaşlar. Burada sizin kalitesizlik ve verimlilik alanında uzmanlaşmanız ve bu alanda gerçekten başarılı olmanız için öncelikle kalitesizlik noktalarını çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Ve kalitesizliği mantıksal olarak anlamaya çalışırken işletmelerin ve kurumların tüm faaliyetlerini ve aksiyonlarını göze almanız gerekiyor. Yani sadece kalite kontrol birimi, üretim birimi gibi birimlere odaklanmamanız gerekiyor. Bütün süreçlere odaklanmanız gerekiyor ve buradaki tek amacınız kalitesizliği oluşturan ana temaları belirlemeniz gerekiyor. Kalitesizlik işte bu demek arkadaşlar. Yani sistemin ürüne, hizmete ve birçok sisteme zarar veren unsuru, sistemi kendi içindeki hatalı yapılanmaların verdiği zarar diyebiliriz arkadaşlar. Kalitesizlik kavramını kısaca bu şekilde anlattığımız gibi her zaman toplumda hani deriz ya çok kalitesiz bir yapı, çok kalitesiz, yani aslında fikir olarak toplumun ve sosyal hayatın içinde de belli oranda yerleşmiştir bu yapı arkadaşlar. İşte bir ürün alırsınız, bir ürün çok kalitelidir, bir ürün alırsınız, bir ürün çok kalitesizdir. Buradaki yapı, ürünün kaliteli ve kalitesiz olması da aslında firmanın uyguladığı sistemden kaynaklı gelmektedir. Müşterinin beklentisini karşılayamayan bir firma kalitesizliklerle doludur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü bir ürün veya hizmetin son noktası, patronu, müşterisi, sahibi kimdir? Son noktadaki alıcıdır arkadaşlar. Burada sürecin geçmişe dönük, geriye dönük izlenebilirlik faaliyetlerine baktığımız zaman kalitesizliğin birinci nedeninin Genelde ana fikir olarak sistemler olduğunu görürüz arkadaşlar. Tabii ki biz kalitesizlik deyince sadece sistemlere düşünmeyeceğiz. Bugün işletmede yapılan aksiyonlar, işletmede üretim olsun, yapılan üretim süreçlerindeki işte hatalı üretimler, işte hatalı hizmetler ve hatalı birçok süreç, bunu kalıptan tutun da ham maddeye, ham maddeden yardımcı malzeme seçimine, yardımcı malzemelerin kullanılmaması, düzgün kullanılmaması, insanların hatalı sipariş açması, insanların hatalı üretim yapması, bunların da hepsi kalitesizliğin içinde yer alır ve bunları ilerleyen dönemde belirleyip verimliliğe nasıl çevirebilirsiniz ve verimli bir çalışma ortamı oluşturabilirsiniz? Bunun için öncelikle kalitesizlik konusunda oldukça iyi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Biz bunu birçok işletmede uygulayabildiğimiz gibi kendi sosyal hayatımızda da kalitesizlik değerlerimizi belirleyip yok edebilirsek gerçekten hayatımıza bir kalite katmış da olabiliriz. Bunu oluruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kalitesizlik eşittir takip edilemeyen, yönetilemeyen ve sürdürülemeyen bir yapı diyebiliriz arkadaşlar. Kısaca arkadaşlar kalitesizliği bu şekilde tanımlıyoruz ve bir sonraki bölüme geçiş yapıyoruz.